Demir T V sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Bursa Terminal. Saat on iki buçuk. Efe Tur, As Bayburt. As Bayburt, Ankara, Çorum, Amasya, Bayburt. Van Kalesi, Balıkesir, Edremit, Akçay, Altınoluk. Demir T V iyi yolculuklar diler. As Bayburt. Saat on iki buçuk. Gaziantep, Ben Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. Hatay Has Turizm. Eskişehir, Ankara, Hatay. İstanbul Konfor. Pamukkale Turizm. İki Pamukkale peş peşe. Pamukkale Turizm İstanbul. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on iki buçuk. Van Gölü. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on iki yirmi üç Besman. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on iki buçuk Lüks Yalova Seyahat. Sakarya V I P Turizm. İzmit Adapazarı Akyazı. Kuzuluk. Saat on iki buçuk. Besvan. Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş, Van. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on iki buçuk. Villa İstanbul. İstanbul Demir T V iyi yolculuklar diler. İstanbul Konfor. Biga Kale Demir T V iyi yolculuklar diler. Kale Seyahat. İstanbul Konfor. Saat on iki buçuk.
Saat on iki kırk iki. Efe Tur. Demir T V iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Ali Osman Ulusoy. Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on iki kırk iki. Efe Tur. Bolu, Çaycuma, Bartın. Demir T V iyi yolculuklar diler. Uludağ Turizm. İki Efe Tur yan yana. Saat on iki buçuk. Erciş Seyahat. Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Ağrı, Erciş, Patnos, Van. Demir T V iyi yolculuklar diler. Gaziantep, Ben Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on iki buçuk Nilüfer Turizm, İzmir, Demir T V iyi yolculuklar diler. Balıkesir Turizm, Kamil Koç, Bingöl, Bitlis, Has Bingöl, Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on iki buçuk İstanbul Konfor, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on iki buçuk Kamil Koç, İstanbul, Demir T V iyi yolculuklar diler. Sakarya V I P Turizm. Saat on iki yirmi üç Lüks Yalova Seyahat, Star Batman, Kamil Koç, Efe Tur, Aydın, Demir T V iyi yolculuklar diler. İki Efe Tur yan yana. Kütahyalılar, As Kahramanmaraş, Efe Tur. Az Kahramanmaraş. Demir T V iyi yolculuklar diler. Metro Turizm. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on iki yirmi üç Star Batman. Kütahyalılar. Saat on iki kırk beş Kütahyalılar. İstanbul Demir T V iyi yolculuklar diler. İki B B Bas karşı karşıya. Kamil Koç. Saat on iki buçuk Metro Turizm. İzmir, Aydın, Muğla, Köyceğiz, Ortaca, Dalaman, Göcek, Fethiye. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on iki buçuk Muştur. Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on iki buçuk Kamil Koç. iki Kamil Koç karşı karşıya. üç Kamil Koç bir araba. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on iki yirmi Van Kalesi. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım hoş geldin. Saat on iki buçuk Best Van Metro Turizm Van Kalesi. Otobüs geliyor, otobüs, otobüs. Van Kalesi, Balıkesir, Edremit, Akçay, Altınoluk. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım hoş geldin. Saat on iki buçuk Van Kalesi, Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş, Van. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on iki buçuk Yeni İnan Turizm. Kumtur, Kapıkule, Ruse, Bulgaristan. Ali Osman Ulusoy, Demir T V iyi yolculuklar diler.